Abicim merhaba, nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim abi. Sen nasılsın?
Hamdolsun iyi olmaya çalışıyoruz. Malum memleketin durumu gibi. Memleket gibi izleyelim de. Adet oldu bu aralar. Sorum aslında şöyle bugün. Bugünkü Türkiye ülkemizi tek kelimeyle tanımlamak istersen nasıl özetlersin tek kelimeyle?
Abi tek kelimeyle özetleyeyim sana. Ben iki bin yıllarından beri AK Parti Gençlik Kolları üyesiyim. Her zaman gurur duyduk ama son dört beş senedir bu Suriyeliler, Afganlar gelmeye başladıktan sonra artık biz kendi ülkemizde mülteci olduk. Bizim derdimiz, sıkıntımız önemli değil. Hastaneye gidiyoruz, hepsinde öncelik var. Hepsinin değeri bizden fazla. Sanki biz Suriye'de yaşıyoruz gibi hissediyoruz kendimizi. Artık bu memleketin düzelmesi için abi hiçbir ülkede bu kadar mülteci yok. Tamam biz de Müslümanız elhamdülillah ama biz bir Müslüman ülkesine gittiğimiz zaman bu değeri göremeyiz. Onlar da yerini ve yurdunu bilsin. Kardeşim savaş da bitti. Alsınlar talını toprağını gitsinler bizim çoluğumuzun çocuğumuzun rızkına, işe gireceksin, işe giremiyorsun. Devlet bunlara bakmayı kesmiyor. E benim vergilerimle bakılıyor bunlara. Ben bunlara vergi ödüyorum. E benim çoluğum çocuğum ne olacak yarın öbür gün? Bu ülkenin durumu da ekonomik olarak iyi değil. Bence bu ülkenin tek kurtuluşu Suriyeliler, Afganlar memleketlerine gitsin abi. Bizim ihtiyacı olan insanımız, işsizlik azalsın. Bizim ülkemiz, ben burada Suriyelilerle karşılaşmak zorunda değilim abi. Biz Türk'üz.
Mülteciler değil, iktidar.
Bak işte bu da bir yaklaşım. Sorun iktidar, o gidecek öbürü gelecek.
Bak şimdi ben sana tek kelimeyle özetle dedim, sen var ya. <laughs>
Ama sonuç olarak baktığında onun dediği de doğru.
Tamam.
Onları da buraya getiren bu iktidar.
Şimdi sen AK Partili değilsin mi?
Değilim artık. Artık değilim.
Ha değilsin. Şimdi bak tamam buraya kadar dedin ama tamam.
Artık değilim abi, buraya kadardı. Bizim de buramıza geldi.
Şimdi sen Suriyeliler giderse çözülür dedin. Doğru mu anladım?
Ben Suriyeliler giderse bu ülkede ilk önce abi refah seviyesi yükselmesi lazım.
Ha.
Ne olacak şimdi?
Peki.
Bizim insanımız işe giremiyor. Her yerde Suriyeli çalışıyor. Neden?
Peki. Peki.
Çünkü bize bin lira verecek, özür dilerim abi. Suriyeli'ye beş yüz veriyor, çalışıyor adam abi.
Tamam. Şimdi Suriyeliler giderse düzelir mi ve Erdoğan Suriyelileri gönderir mi?
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Suriyeliler giderse bu ülkenin ekonomisi yüzde elli düzelir.
Ne?
Zor gönderir.
Zor gönderir diyor bak abi.
Abi bence de gönderecek.
Gönderecek mi? Ama oy veriyorlar, oy veriyorlar.
Abi Fener Ali Koç'u göndermiş. Fener Ali Koç'u göndermiş. <laughs> Reis bu, bu Suriyelileri mi gönderemeyecek? Teşekkür ediyorum, öpüyorum seni abi.
Bak şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir dakika seni de dinleyeyim abi.
Sayın Erdoğan gitmek istemiyor ama tekrar aday olmak istiyor. Sen verecek misin bundan sonra?
Sayın Erdoğan tekrar aday olabilir abi. Bak burası demokratik bir ülke.
Bir dakika, anayasaya göre olamıyor.
Anayasaya göre olamıyorsa olamaz abi.
Ekrem İmamoğlu da demokrat bir insan değil.
Ne?
Ekrem İmamoğlu da demokrat bir insan değil.
Tamam ama demo, içeride o artık onun aday olma şansı kalmadı gibi.
Kalmadı değil ama işte.
Abi aday olabilir ya. O da aday olsun. Çıksın ama abi ben sana şu, tek bir şey söyleyeyim.
Ama nasıl olacak?
Türkiye Cumhuriyeti'nde Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısına çıkıp seçim kazanabilecek bir insan yok.
Sen verecek misin?
Ben vermem. Ben oy kullanmıyorum. Ama önemli olan nokta şu.
İşte onu söyleme.
Onu söyleme, onu söyleme.
Abi oy kullanmıyoruz çünkü neden?
Şunu şuna söyle bak, şunu söyle bak. Şimdi Erdoğan, Erdoğan biz yirmi beş sene ben de verdim, kazandık.
Kazanamaz abi. Erdoğan'ın
Şimdi demokrasi lazım, adalet lazım.
kazanır, gene kazanır. Abi demokrasi lazım işte, adam sandık yapıyor. Sandıktan Recep Tayyip Erdoğan çıkıyor. Ne yaparsın?
Sen sen nerede çalışıyorsun? Maaşı ne kadardır? Sana bir şey
Ya boş ver maaşını da bak şimdi. Konu dağılmasın da gence dedim ki Türkiye'yi tek kelimeyle özetler misin dedim. Bugünü, bugünü, ülkemizin bugününü. Destan yazdı az önce. Suriyelilerden girdi. Nereden çıktı? Sen tek kelimeyle nasıl özetlersin?
güzel söyle. Tek kelimeyle şunu söyleyeyim. Suriyeliler gitmez. Neden gitmez?
Yok. Türkiye'nin bugünkü durumunu tek kelimeyle özetle.
Çok kötü. Çok kötü biliyorsunuz. Ben altmış beş yaşındayım. Ben Nihat Erim'i gördüm, Demirel'i gördüm, Neceleri gördüm. Çok kötü. Demokrasi yok, adalet yok.
Bundan daha kötü değil miydi?
Bu yok yok yok. Öyle söyleme. Abi siz siz benden daha iyi biliyorsun. Şimdi daha çok kötü. Siz ne diyorsunuz abi siz? Ya durum çok kötü. İnsan, ben çocuğum burada okul okuyor. Böyle bir şey var mı yani? Ben yirmi, on altı bin lira maaş alıyorum. yirmi iki bin lira kira ödüyorum. Yani sence bu böyle böyle bir şey var mı? Böyle bir şey. Ya söylüyorum sana. Nihat Erim zaman az, Demirel'in, Demirel kaç sene bu memleketi kandırdı?
Şimdi?
Şimdi bu da kandırıyor din din de.
Peki Kemal, tamam Hacı abi, tamam Hacı abi.
Ben hacıyım, hacı. Ha ben, ben hacıyım.
Kemal Kılıçdaroğlu da sizi kandırmadı mı?
Ben şunu söyleyeyim. Şimdi ben ben şimdi şuna söyleyeyim. Ben sosyalist bir insanım. Ben sana bir şey ben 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 şunu söyleyeyim.
Hem acısın hem sosyalist.
Ben he ben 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 şey de çok sevdim.
Bir dakika. Hem acısın hem sosyalist.
O e, Kemal Kılıçdaroğlu'yu çok sevdim. Yani şimdi yanlış yapıyor. O yanlış da onundur. Öyle yapmaması lazım.
Bak şimdi tekrar tekrar alıyorum. AK Partililer diyor ki Erdoğan bizi kandırdı, kandırdı diyor. Doğru mu?
Doğru.
E Kemal Kılıçdaroğlu da sizi kandırmadı mı?
Ya Ecevit, Ecevit, Ecevit de bizi kandırdı.
Kabul etmiyorsunuz.
Karaoğlan yazdı dağa taşa.
Ece, Ecevit kandırmadı canım.
Ya bize o da bizi kandırdı. Biz, ben Kürdüm. Ben, ben çok şeyler biliyorum. Ben söylemek istemiyorum.
Şimdi şöyle bir soru sorayım. Erdoğan ne tek, neden tekrar aday olmak istiyor?
Ya Erdoğan bırakmak istemiyor. Bırakırsa biliyorsun neler olacak.
Neden, neden?
Neden? Her, her şey onun elinde. Tek bir adam. Tek bir adam Türkiye'yi satacak.
Teşekkür ederim. Şimdi gencim, gencimize de aynı soruyu sorayım ama izleyebilirsin.
Ben teşekkür. Ha, en, en gençler izleyeyim.
Şimdi dedim ki abime, Türkiye'yi tek kelimeyle özetlemek gerekirsen bugünkü durumunu ne dersin tek kelimeyle?
Tek kelimeyle. Her şey göründüğü gibi değil.
Nasıl?
Öyle. Her şey göründüğü gibi değil.
Nasıl peki? Nasıl görünüyor? Sen ne görüyorsun?
Konuşsan içeri atalım söyle. <laughs> Ama ben konuşuyorum.
Ne görmek istiyorsun sen?
Yok nasıl diyorum? Tek kelimeyle özetle diyorum. İyi mi? Kötü mü?
Her şey göründüğü gibi değil.
Kötü.
Bu şekilde diyorum. <laughs> Tamam.
Öyle. Doğru mu?
Nasıl peki ekonomi gidişat?
Ya göründüğü gibi işte yani iyi değil yani.
Millet korkuyor mesela.
İyi değil.
Biz kork
Kork
Çekiniyorum biraz.
çekiniyorlar.
Çekiniyorum biraz.
İnsanlar çekiniyor.
Ya şimdi adalet adaletin olmadığı bir yerde hiçbir şey olmaz.
Tamam baba Allah.
Anladım.
Doğru mu?
Diyorsun. Bu kadar diyorsun.
Doğru mu? O kadar. O kadar da olmadığı hiçbir yerde olmaz.
Anladım. Çalışıyorsun.
İslamiyet'in şartı var. Devletin şartı var. İnsanlığın şartı var. İnsan olmanın şartı var. Öyle değil mi?
Aha.
Ama öyle işte, doğru mu?
Tamam peki, teşekkür ediyorum. Şu abiler bekliyor, onlara da sorayım.
Rica ederim.
Şimdi dedim ki bugün ülkemizin bugünkü durumunu tek kelimeyle özetlemek gerekirseniz ne dersin tek kelimeyle?
Kötüye gidiyor.
Kötüye gidiyor sen.
Ben derim ki insanlar çok mutsuz.
Evet. Evet.
Ama ilginç bir şey var. Parası olan da mutsuz.
Tabii.
Genelde böyle bir mutsuzluk hakim ülkede. Bunun sebebi umutsuzluk.
Umutsuzluk abi.
Toplum umutsuz.
Neden neden?
Şimdi gelecek görmüyor. İşte sahte diplomalar, asgari ücret, emekli maaşı. İnsanlar bir gelecek görmüyor ülkeden.
Tabii.
Gençler ülkeyi terk etmek istiyorlar. Haklılık payları var mı? Evet var. Ama bir doksanlar böyle değildi. Hani kötülüyorlar ya eski yılları, doksanları. Bir umut vardı insanlarda, bir gayret vardı. Çalışırım, olur, yaparım, evde mi olur, arabam da olur. O bitti. Şu anda ülkede o bitti.
Bitti. Hepsi bitti. Hepsi bitti abi.
Neden bitti? Nereye gitti? Kim bitirdi?
Yani siyasi beceriksizlik. Yalan, dolan, talan sonucu buraya getirdi.
Doğru söylüyorsun.
Ama buna rağmen Sayın Erdoğan tekrar aday olmanın yollarını arıyor. Ya anayasayı değiştirecek ya da erken seçim kararı alınacak.
Bu bir siyaset hastalığı.
Neden neden?
Ecevit de böyle olmuştu. Altını bağlıyorlardı. İşte bizde böyle bir siyaset hastalığı var yani. Görüyorsunuz yani en son yaşadığımız Kılıçdaroğlu tekrar gelmek istiyor.
Şimdi Ecevit'i Ecevit'e örnek verdin de aynı duruma şimdi Erdoğan düşmedi mi?
Tabii. Adam on üç tane Tabii şey aynısı işte, Erdoğan'ın ondan bir farkı yok. Hatta fazlası var.
Eleştiriyordu Erdoğan.
Fazlası var. O eksiği değil, fazlası var.
Tabii fazlası var.
Kılıçdaroğlu on üç tane seçim kaybetmiş. Adam tekrar gelmek istiyor ya. Manyak mısın sen ya? Ve insanlar aptal mı ya?
Tamam.
Ama adam istiyor tekrar. Yani bu
Peki seçilmeyeceğini bile bile niye istiyor?
vallahi herkes şunu söylüyor ya. Bunu söylemekten utanıyorum. Ya dış güçler mi diyeceğiz ya? Onu mu diyeceğiz ya?
Şu an Türkiye Suriyelileri memlekete, bak Türkiye Suriyelileri Türkiye'ye aldığı için, yabancı memleketleri aldığı için Türkiye'ye, Türkiye şu an ikinci bölündü.
Onu mu diyeceğiz ya?
Ondan dolayı çünkü C H P ne kadar el atsa bu işi C H P alma imkanı var. Şu durumda.
Ne yapma?
C H P adaylı alma imkanı var.
Evet, kazanabilir diyorsun.
yüzde doksan kazanabilir. Çünkü şu an verir.
O millet verir mi ya?
Çünkü
Bu millet Ecevit'e verdi.
evet.
Güven duysa, gelecek kaygısı olmasa fark etmez C H P.
Ama Erdoğan'ın karşısına çıkanı içeri alıyor. Bak İmamoğlu ne oldu?
Onu yapıyor.
O zaten işte o bitiyor ya, yargı bitti yani. Şu anda kimse yargıdan yani adil bir yargı beklemesin. Hukuk diye bir şey yok ki ya. Ben şu an gazeteci ol, belediye başkanı adayı ol, cumhurbaşkanı adayı ol. Seni bir yerden yakalıyor mutlaka.
Yakın.
Zaten herkesin bir tarafta bir sıkıntısı var ki yakalanıyor. Var yani, herkesin bir sıkıntısı var. Yakalıyor adam da seni.
Tekrar aday oldu diyelim Sayın Erdoğan. Aday olma ihtimali, olasılığı ortaya çıktığında diyelim ki aday oldu. Bu millet tekrar seçer mi?
Seçmez.
Seçmez.
Seçmemesi lazım.
Seçerse yandı.
Seçmemesi lazım. Seçmez diye düşünüyorum.
Asgari ücret, asgari ücret, en adi asgari ücret on beş milyar.
Seçmez yani.
Ev kirası en adi ev kirası on iki milyar.
Seçmemesi lazım.
Hesabını yap yani.
Seçerse de yapacak bir şey yok. Ölsün bu millet, ne diyelim ya.
Yani bu millet aç kalsın ölsün demek istediği abim yani.
<laughs> Yani seçerse de başka alternatif. yirmi beş yıldır düzeltemeyen bundan sonrasını mı düzeltecek?
Evet. Tabii.
Böyle bir şey olabilir mi?
Anladım. Siz oy vermediniz anladığım kadarıyla AK Parti'ye.
Ben verdim.
Ha, verdin mi?
Bir dönem verdim. iki bin ona kadar verdim. iki bin ondan sonra işte ne demişti o zaman iki bin onlarda? Avrupa Birliği, şeffaflık, üç G ile Y ile mücadele.
üç Y ile mücadele. üç Y.
Ama ne oldu iki bin ondan sonra bir değişiklik oldu. Bir tek adam rejimi, Avrupa'dan kopma, Orta Doğu'ya yönelme, işte şeffaflıklar bitti.
Bitti. Doğru söylüyorsun abi.
Anladım. Biliyorsunuz Trump'la görüşecek Sayın Erdoğan. Belki de görüştü, bilemiyorum. Ne zaman görüşeceğine dair. Burada oğlu geldi. Oğluyla bir görüşme yaptı. Ve bu üç yüz tane Boeing alacağız onlardan. Ne diyorsunuz bu konuda?
Bu görüşmeler niye gizli oluyor? Neden gizli oluyor? Niye basının önünde veya işte neyse gereken ilgi yapılmıyor da gizli gizli görüşülüyor?
Tabii. Altılı masa. Tamam.
Bunun bir sebebi olabilir mi? Nedir yani bu?
Bir de oğlu hangi sıfatla geliyor?
Yani ona bakarsan yani Emine Erdoğan'ın sıfatı ne veya Bilal Erdoğan'ın sıfatı ne?
Her önüne gelen Erdoğan'la görüşebiliyor mu?
O da aynısını yapıyor.
Yok, gitsin Trump'la görüşsün Bilal. Görüşebilir mi?
Yani masa altında bir şeyler varsa görüşür. Bunlar yapıyorlar bunu ya. Masa altında bir şey varsa görüşür.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Kolay gelsin size de.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sorayım mı ablacığım sana?
Efendim, teşekkür ederim, iyiyim.
Nasılsın ablam? Ha? Keyfin, sağlığın, sıhhatin?
Elhamdülillah.
İyisin.
Çok şükür.
Türkiye'yi soruyorum. Bu ülkemizin geldiği durumu nasıl görüyorsun?
Hiç ilgilenmiyorum.
Neden görmüyorsun?
<laughs> Bilmiyorum valla.
Ha?
Bana sormayın kardeşim be.
Kime soracağım ablacığım? Sen vatandaş değil misin?
Vatandaşım ama ben öyle ilgilenmiyorum öyle şeylerle.
Niye ama hayat pahalılığı seni etkilemiyor mu?
Etkiliyor.
Ha işte o yüzden.
Etkiliyor.
Şimdi sorum şu. Bu bugünkü bu durumu tek kelimeyle anlatman gerekirse ne dersin tek kelimeyle?
Berbat derim. Berbat derim.
Berbat.
Berbat.
Bu kadar diyorsun.
<laughs>
Sen A K P'ye oy verdin daha önce.
A K P mi?
Aha.
Daha önce verdim ama artık vermeyeceğim.
Vermeyeceksin. Niye be?
Vermiyorum ben.
Bugün günümüz Türkiye'sini tek kelimeyle özetlemen gerekirse tek kelimeyle ne dersin?
Yokluk var abi. Sefalet var, yokluk var.
Yokluk var diyorsun ama göster telefonunu diyecek şimdi biri. <laughs> Telefonu.
Hayır, yokluk var abi. Telefonumu göstersem ne olur? Asgari ücret çalışıyoruz abi. Ondan sonra eskiden ev kiraları asgari ücretin üçte biriydi. Şimdi asgari ücretin tümü de yetmiyor. Geçinemiyoruz kardeşim. Olay bu.
Ama bir kesim de diyor ki ya bir şükredin diyor ya, nankör olmayın diyor.
Şükrediyoruz, Allah'a şükrediyoruz. Kesme değil. Allah'a şükrediyoruz. Başka kime şükredeceğiz?
Peki neden bu haldeyiz?
<laughs> Neden? Neden? Ya bunun sorusunu aslında bir tek kişiye sormamanız lazım. Herkes sorması lazım.
Yok, herkese soruyoruz.
Yani herkes buna cevap vermeli. Neden bu haldeyiz? Neden? Ne oldu bilmiyoruz. Geçinemiyoruz. Onu biliyoruz. Başka bir şey bilmiyoruz. Biz gariban kesimiz. Biz yokluk çeken kesimiz kardeşim. Bugün Türkiye'nin en büyük parası iki yüz lira. Bir kilo zeytin altı yüz lira. Bir kilo zeytin altı yüz lira. Bir kilo peynir beş yüz lira.
Ben bunu bilirim abi. Başka bir şey bilmem. Ekonomi bu.
Anladım. Şimdi bizi yönetenler neden vatandaşın bu derdiyle ekonomiyi düzeltmekle uğraşmıyorlar da muhalefetle uğraşıyorlar?
Kardeş ben partici değilim.
Yok, parti konusu değil. Yani sonuçta ülkeyi yöneten bir irade var.
Değilim bak. Partici değilim. Ben kardeşime söyleyeyim.
Sonuçta oy veriyorsun değil mi?
E yani oy veriyoruz. Ben partici değilim. Ben isterim ki her parti bu ülkeyi hakkıyla yönetsin. İsterim. Vatandaşlık hakkımız var. Hepsi var. İstiyoruz. Bak meclise milletvekili gönderiyoruz. Bakanlar oluyor, başbakanlar oluyor. Ne bileyim oluyor da oluyor.
Peki senin derdiyle dertleniyorlar mı?
Hayır. Hayır.
İşte bunu soruyorum ben.
Hayır.
Bunu soruyorum.
Hayır.
Neden peki muhalefetle uğraşıyor iktidar?
Vallahi ben onu bilemem. Ben siyasetçi değilim.
Yok, vatandaş olarak ne düşünüyorsun?
Hayır, ben hiçbir şey düşünmem o konuda. Niye düşünmem? Ben siyasetçi değilim. Herkes kendi işini yapsın.
Oy verdin mi AK Parti'ye daha önce?
Ya ben kimse AK Parti için değil yani. Ben hani onu kötülemek, bunu kötülemek hayır anlamında demiyorum zaten.
Yok, kötülemek için sormuyorum ben. Oy verdin mi diye soruyorum.
Hayır, ben oy vermedim. Oy da vermemişimdir. C H P'ye de oy vermemişimdir. Anladın mı? Mesele o değil abi. Sen geçinmekten bahsettin. Mesele parti meselesi değil.
Ama sonuçta bu e, sorunları çözecek irade siyasi partiler değil mi?
Abicim sorunu çözecek mecralar vardır.
Kim onlar?
Kimse kim? Bu ülkeyi ben mi yönetiyorum? Bakanı vardır, milletvekilisi vardır, valisi vardır, kaymakamı vardır, vardır da oğlu var.
Nasıl yönetiyorlar mı?
<laughs> Vallahi bilmiyorum artık yani. En büyük para iki yüz liraysa, bir kilo zeytin altı yüz liraysa ne diyeceksin abi? Dünyanın en iyi ekonomisine getir bu hesabı yapsın sana çıksın içince.
Teşekkür ederim abiciğim.
Benden bu kadar. Doğru mu?
Teşekkür ederim. Dikkat et kendine.
<laughs> Çok güzel konuştuk. Keşke her şey güzel olsa. Keşke herkes.
Neden? Bak keşkeyle olmuyor. Neden olmuyor diye soracaksın.
Abi sana yemin ediyorum. Dedem çekti, babam çekti, ben de çekiyorum. Dedem çekti, babam çekti, ben de çekiyorum. Bu bugünün mevzusu değil.
Allah çektirmesin.
Bu bugünün mevzusu değil abi.
Sorayım gel sana.
Buyurun abi.
Nasılsın?
Ya abi sen nasılsın?
S N D T V. YouTube'da S N D T V. Şimdi gündemi takip ediyorsun. He. Gündeme dair aslında sorum. Ülkemizin bugünkü geldiği bu durumu tek kelimeyle, tek kelimeyle özetlemen gerekirse ne dersin? Ne durumdayız?
Valla bilmiyorum abi şimdi şu an ne diyeyim. Karışık yani.
Tek kelimeyle nasıl özetlersin bugünkü durumu? Ülkenin durumunu.
Bugünkü durumu. <laughs> Olmaz yani her şey pahalı zaten abi ya. Ya aynen.
Her şey pahalı diyor. Tamam.
Başka bir şey yok abi.
O kadar. Geçinebiliyor musun?
Ee, hayır geçinemiyorum şu an.
Çalışıyor musun?
Evet çalışıyorum abi.
Emeğinin hakkını?
Alıyoruz ama e, kira pahalı yani bunlar. Olmuyor yani hayat geçilmez.
Anladım. Teşekkür ederim.
Rica ederim abi kolay gelsin.
Ablacığım nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Hamdolsun memleket gibiyiz. Adet oldu artık memleket gibiyiz.
Değil mi? Evet, aynen, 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 aynen.
Ha? Şimdi sorum şu.
Evet.
Bugün Türkiye'mizin, güzel ülkemizin geldiği durumu tek kelimeyle özetlemeniz gerekirse ne dersiniz?
Heh. Tek, tek kelimeyle çok kötü. Tek kelimeyle çok kötü. Tek kelimeyle çok kötü. Gerçekten insanlar çok, yani kötüye gidiyoruz, iyiye gitmiyoruz ya.
Biz bilmiyorum yani <laughs> nasıl, ne kadar daha kötü olabilir onu da bilemiyorum.
Hak ediyor musunuz bu durumu?
Hiç hak etmiyor. Hiç kimse hak etmiyor. Hele öğrenciler hiç hak etmiyor ya. Hiç öğrenciler de hak etmiyor, insanlar da hak etmiyor. Yaşlılar hiç hak etmiyor. Yani yaşlılar, biz bugün bir hastaneye gittik babamı. O otobüsün içine tıklım tıklım ayakta. doksan yaşındaki adam ayakta geldi. Yani ne bizim yaşlarımıza düzen var, ne bizim gençlerimizin geleceği, hiçbir şey yok.
Peki neden bu çok kötü dediğiniz durum var?
He, neden işte bilmiyorum, iyi yönetilmiyor herhalde. İyi yönetilmiyor.
Kim yönetemiyor?
E kim kim vardır o yönetemiyor.
Ama
İyi yönetmesi gereken şeyi yönetemiyorlar işte demek ki.
ne, neden peki ablacığım e, bu durumu, bu kötü durumu düzeltmek için çaba sarf etmiyorlar da mesela iktidardan söz ediyoruz. Sayın Erdoğan muhalefetle uğraşıyor.
Evet.
Neden?
Evet, uğra keşke birbirlerine uğraşmasa da memleketle uğraşsalar, memleketi düzeltseler. İşte birbirlerine uğraşmasınlar ya. Bizleri, bizleri düşünsünler, bu halkı düşünsünler, bu geleceğimiz nasıl, öğrenci, bizim çocuklarımızın geleceği nasıl? Bizler bir şey değil, çocuklarımızın geleceği güzel olsun. Bizim memleketimiz gerçekten güzel bir memleket ama değerini bilemiyoruz, bilmiyorum ne kadar bilinecek onu da bilemiyorum işte.
Biliyorsun Sayın Erdoğan gitmek istemiyor. Oysa her seçimden önce diyordu ki bu benim son seçimim dediği halde tekrar aday olmak istiyor.
Ay, gitmek istemiyorsa, memleketi düzeltemiyorsa gitmesi gerekiyor.
Peki aday olursa bu millet verir mi? Ya da siz verir misiniz?
Ben vermiyorum.
Daha önce
Veremem. Daha önce de vermedim, vermeyeceğim de. Yani vermediğim için de pişman değilim. Gerçekten pişman değilim vermediği için.
bu millet seçer mi?
Bence e, seçmiyorlar ama onlar e, kendi gü- şeylerini, güçlerini e, ile insanları şeye getiriyorlar ama sanmıyorum yani. Bu gençler acaba hayatında memnun mu değiller, değil mi? <laughs>
Sor, sor bakayım memnun musun diye.
Abi, vallahi değilim abla.
He? Memnun musun? Değil mi yavrum, değil mi?
Bunu uygulamadan bedavaya alıyorum.
Ha? Evet.
Haftada yüz elli lira harçlık alıyoruz.
Ha?
Otobüs kartımı dolduramıyorum. Otostopla gidip geliyorum okula.
Doldur. Evet, aynen. Çocuklar gerçekten gençlerimiz ya okula giden gençlerin öğrenci kartını şey yapmış ya.
Vallahi uygulamalar hangi gün bedava yemek veriyor onu biliyoruz.
He. Evet. Ya işte çocuklar bilmiyorum yani gençlerimiz, çocuklarımız inşallah bu memleketimiz düzelir.
Bak bunları bedavaya aldık.
İyiye gideriz. İyiye gitmeyeceğimiz de belli yani. Öyle.
Şu çocuklara şu soruyu sorar mısınız? Fırsatınız olsa yurt dışına gider misiniz?
Abi benim babam gidecek, ben de gidiyorum.
Fırsatınız olsa.
Benim babam gidip geliyor zaten, ben de gidiyorum abi.
Vallahi kim gitmez ki abla, gideriz.
Ama
Abi babam şimdi Bul- Bulgaristan'a gidip gelmiş adam. Bir de Kore'ye. Abi babam diyor ki ben bir daha Bulgaristan'a gideceğim. Yazın gideceğim Bulgaristan'a, çalışacağım abi kendime. Türkiye'de bir şey olmuyor abi, açık açık söylüyorum yani.
işte
Vallahi ben gidebileyim, bir daha giderim gelmem abi. Nereye gidiyorsam. <laughs> Finlandiya'ya gideceğim.
gençlerimiz kaçıyor, kaçıyor. Niye kaçıyorlar? Bizim memleketimiz güzel olsa, gençlerimiz, hepimiz güzel olsa niye kaçsınlar? Bak gidiyorlar. Bizim gençlerimiz gitmemeleri lazım ya. Buranın, buranın gençler burada doğmuşlar, burada büyümesiler. Burayı, burayı kurtarmamız lazım ama nasıl kurtaracağız onu da bilmiyorum.
Bize bize Türkiye'yi sevdirmeleri lazım abi. Bize bu Türkiye'yi abi seviyor
Niye sevmiyor musunuz Türkiye'yi?
Ülkemizi çok seviyoruz abi, bak burada bir yanlışlık var.
seviyoruz, ona bir şey yok.
Biz yönetimi sevmiyoruz.
Yönetimi.
Yönetimden is- istemiyoruz.
Ee,
Aileniz?
Ya. <laughs> Abi oralara çok girmeyelim.
Yaşlara sorarsan onlar bilemiyorlar.
Şimdi sorum şu, bak ablaya da sordum, son soruyu size soruyorum. Ülkemizin, bu güzel ülkemizin geldiği bu durumu tek kelimeyle özetlemeniz gerekirse ne dersiniz?
Abi bir düşünmem lazım.
Rezillik değil, bitti gitti.
Ne?
Rezillik abi ya.
Evet, çocuklar, gençler hepsi bak bilirler.
Vallahi aynı abi, rezilliktir ya.
Gençler gören bizim gençlerimiz bunlar.
Abi bak okulumuz as merkezin arkasında otostopla gidip geliyoruz, yemin ederim bak.
Bunlar bizim gençlerimiz. Geleceğimiz Ay yazık işte bunlara. Bizim gençlerimiz şey, bunu yaşamamaları lazım. Bunu yaşıyorlarsa yazık bize. Vallahi gerçekten ya. Ya böyle olmaması lazım ama ne diyeyim.
Hayırlısı diyelim abi.
İnşallah. Hayırlısı diyelim.
Yapacak bir şey yok.
Hayırlısı diyelim, hayırlısı olsun abi.
Kolay gelsin. Allah'ım iyi günler nasip etsin.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.